Allah'tan vahiy aldığı emir ve yasakları insanlara bildirmek ve onlara iyiyi, doğruyu ve yanlışı açıklamakla görevlendirmiş kimseye melek değil, Allah'tan gönderildiği için lider değil, kahraman değil, peygamber denir. Aşağıdakilerin hangisi peygamberlik için kullanılan bir kavram değildir? Elçi, Allah'ın elçisi, Resul, Nebi, peygamber anlamına gelir ama vahiy, Kur'an-ı Kerim ve sünnetlere denir. Unutma. Peygamberlik çalışarak elde edilmez. Yüce Allah dilediği insanları seçerek peygamber olarak görevlendirilmiştir. Bu konuyla ilgili şöyle ayetler bulunmaktadır. Bakalım hangi ayeti koyarsak doğru olmuş olur. Bakalım. Kitapta İbrahim'i de an. O sözü doğru bir peygamberdi. Ama insanların seçilmişlik, yani çalışarak elde edilmemesiyle alakalı bir şeyden bahsediyor. Bu değil. İşte bu Allah'ın lütfudur. Onun peygamberliği, onu peygamberliğini dilediğine verir. Bakın seçilmişlik. Allah büyük lütuf sahibidir. Alırım. Ant olsun senden önce peygamberler gönderdik. Onlardan sonra sana kıssalarını anlattığımız, yani hikayelerini anlattığımız, sana bildirmediğimiz kimseler de vardır. Bu ne demek? Sana peygamberler gönderdik ee, ve e, onlarla alakalı hikayeler verdik. E, bu da değil. Seçilmişliği arıyorduk. Ey peygamber, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Oruçtan bahsetmiş. E bu da değil. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Peygamberlikle ilgili hangisi yanlıştır? En sondan başlıyorum. Her Müslüman aralarında herhangi bir ayrım yapmadan bütün peygamberlere inanmalıdır. Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya hepsine inanmamız gerekir. Evet. Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş tane peygamber adı geçer. Sadece adı geçenleri biliyoruz. Doğru. Peygamberler iman, imanın altı esaslarından biridir. Evet. Allah'a iman, peygamberlere iman diye devam eder. Doğru. Peygamberler kendi çıkarlarını korumaya çalışmazlar, çalışırlar demiş. Sadece Allah rızası için yaparlar. Çünkü ona göre seçilmişlerdir. O zaman cevabımız Abidin'in A'sı.
Biz size müjdeleyici olarak hak ile e, hak ile gönderdik. Yani doğru bilgiyle, doğru sözle, doğru yolla gönderdik. Her ümmet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Buna göre hangisi ulaşılmaz? Peygamberler insanları uyarmakla görevlidir. Evet, uyarıcı diyor zaten. Aldım. Peygamberler insanüstü değildir. Onlar da insandır. Zaten ayette bundan bahsetmemiş. Cortlanda. Her toplumda bir uyarıcı olmuştur. Evet, her ümmet için mutlaka uyarıcı bulunmuştur dedi. Aldım. Peygamberler insanlar için müjdeleyicidir. Evet, müjdeleyici ve uyarıcı demiş. Aldım. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Allah içindeki bütün varlıklarla birlikte bu evrende tek eşsiz yaratıcısıdır. O insanı güzel bir şekilde yaratmış, uçsuz bucaksız bu evrende başıboş bırakmamıştır. İyi doğruyu tanıyıp öğrensinler ve hayatlarını uygulasınlar diye peygamberlerini göndermiştir. Buna göre diyor hangisi ulaşılabilir? Tek yaratıcı Allah'tır. Evet, tek ve eşsizdir. Alırım. Daha sonra diyor ki insanı başıboş bırakılmamıştır. Evet, evrende başıboş bırakmamıştır. Alırım. Peygamberler insanlara iyiyi güzeli öğretmiştir. İyi doğruyu tanıyıp öğrensinler diye peygamberleri gönderdi diye alırım. O zaman hepsidir cevap. D seçeneğidir pandalarım. Biz Allah'a bize indirilene keza İbrahim, İsmail, İshak, Yakup torunlarına indirilene yine Musa ve İsa'ya verilene bütün peygamberlere Rableri tarafından gönderdik, inandık. Onlar arasında ayrım yapmayız. Biz ona teslim olanlarız deyin dediler. Buna göre asıl anlatılmak istenen nedir? Yani bütün peygamberlere kitaplar gönderdik diyor. Onlara aynı şeyi söyledik. Bakın diyor bunlar İbrahim, İsmail, İshak, Yakup bunlar da birer peygamberdi tıpkı Hazreti Muhammed gibi. Bunlar arasında hiçbir ayrım yoktur. Hepsi bir peygamber, bir elçi, bir nebidir diyor. E, D seçeneğine bak. Bütün peygamberler indirilenlere ayrım yapmadan inanılmalıdır. Ayette bizde bu mesajı vermek istemiş. Ayrım yapmayız demiş. O zaman cevabımız D seçeneğidir pandalarım. Evet, Allah insanlara hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğun huzura kavuşmanın yollarını gösteren rehberler göndermiştir. Bu rehberlere peygamber denir. Onlar hayatın her alanında insanlara örnek olur. Nasıl ibadet edileceğini ve nasıl iyi insan olunacağını öğretirler. Buna göre hangisi ulaşılmaz? Peygamberler insanlara rehberlik ederler. Evet, peygamberler insanlara birer rehberdir diyor.
Bu rehbere diyor bakın. İnsanlar rehber olmadan da doğru yolu bulabilirler. Hayır. Peygamber gönderdik ki diyor insanlar doğru yola ulaşsınlar. Demek ki bu değil o zaman. Peygamberler insanlar için örnek kişilerdir. Evet, biz onları örnek olsun diye gönderdik diyor. Bak örnek olur. E, tik attım. İnsanlar iba, insanlara ibadetleri peygamber öyle öğretir. Nasıl ibadet edileceğini ve nasıl iyi bir insan olacağını peygamberler kendi davranış ve sözleriyle öğretirler. O zaman cevabımız B seçeneği.